Herkes alfabelerin sıkıcı olduğunu düşünür, değil mi? Peki ya size bir alfabenin haritalar, isimler ve güç sakladığını söyleseydim? Gelin Göktürk şifresini çözelim. Göktürk alfabesi sadece eski değil, aynı zamanda çok zekice. Harfler ses için sembol olarak kullanılmış. Harfler kabileler için sembol olmuş. Harfler yönleri belirtmek için kullanılmış. Harfler hatta rütbeleri göstermek için kullanılmış. Taşlara oyulmuş bu işaretler yüzyılları atlattı. Siyasi değişimleri atlattı. Çünkü katmanlı anlamlar taşıyorlardı. Bilim insanları şimdi satırlar arasına dokunmuş, yer adlarını, klan işaretlerini ve ince siyasi mesajları okuyorlar. Bazı yazıtlar boşlukları kullanıyor. Bazı yazıtlar çizgileri kullanıyor. Gizli noktalama işaretleri gibi. Adeta modern öncesi bir şifre. Yani bir dahaki sefere bir taşın üzerinde köşeli rünler gördüğünüzde şunu unutmayın. Bu bir mesaj, bir harita veya bir güç gösterisi olabilir. Eski yazı, modern gizem, Göktürk sırları açığa çıktı.